Ses teli bozuklukları ve tedavisi. Kaynak Anadolu Sağlık Merkezi Sağlık Rehberi. Geniş kapsamlı bir konu olan ses teli bozuklukları farklı sebeplere ve bazı hastalıklara bağlı olarak ortaya çıkıyor. Sesin tınısında, gürlüğünde ve kalitesindeki bozukluklar olarak tanımlayabileceğimiz bu sorunun tanı tedavisi ve özellikle çocuklardaki gelişimi hakkında Anadolu Sağlık Merkezi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Ziya Saltürk'ün bilgilerine başvurduk. Ses teli bozukluklarının nedenleri ve belirtisi nedir? Yapısal bozukluklar, psikolojik ve nörolojik sorunlar ses teli bozukluklarına sebep olabiliyor. Ayrıca ses teli nodülleri, reflü, ses teli polibi, gırtlak kanseri, burun tıkanıklığı ve geniz akıntısı da sesimizi bozabiliyor. Özellikle ses teli nodülleri sesi yanlış ve yoğun kullanmaktan oluyor. Örneğin yeterli ses eğitimi almamış profesyonellerin uzun süre seslerini yanlış tekniklerle kullanmaları sonucu ses tellerinde nodül gelişebiliyor. Bu hastalarda ses kısıklığı, konuşurken boğazda acı hissi, bazen yutmada zorluk gibi belirtiler görülüyor. Tanıda ilk aşama K B B muayenesi. Son yıllarda bu konuda tanı ve tedavi alanlarında önemli ilerlemeler kaydedildi. Seste geçmeyen kısıklık ve normal dışı bir tını olduğunda sorunun tanısı için ilk adım kulak burun boğaz muayenesidir. Ardından endoskopik inceleme ve ses teli dalgalarının değerlendirilmesi sağlanır. Tanı konduktan sonra tedavi aşamasında ise ses terapisi ya da cerrahi yöntemler kullanılır. Ancak sorunun sebebi kulak burun boğaz kaynaklı değilse multidisipliner yaklaşımlar planlanır. Çocuklarda ses teli bozuklukları. Çocukluk çağı ses bozukluklarını seste herhangi bir parametrede ortaya çıkan normalden sapma olarak tanımlayabiliriz. Ses bozuklukları bu dönemde yüzde altı yirmi üç arasında bir sıklıkla görülüyor. Okul dönemi erkeklerde daha fazla ses sorunu görülür. Ancak ergenlik dönemindeki kızlarda erkek çocuklara göre daha sıktır. Çocukluk dönemindeki ses teli bozuklukları kişinin sosyal gelişimi, okul ve gelecekteki mesleki başarısı açısından son derece önemlidir. Tanıda algısal analiz, endoskopik incelemeler, akustik ve aerodinamik ölçümler önemli yer tutarken tedavi seçeneklerinde ses hijyeni, bekle-gör yaklaşımı, ses ve davranış terapisi ve cerrahi vardır. Tedavi sürecindeki en önemli sorun ise çocukların seslerinde çoğunlukla şikayetçi olmamaları ve ailelerin de ergenlikle beraber seste değişim ve düzelme olacağı düşüncesini taşımalarıdır. Ancak çocuklarda en sık görülen ses kısıklığı nedenleri arasında nodüllerin ilk sırada geldiğini de hatırlatalım.
Ses teli bozukluklarında multidisipliner yaklaşım. Her şeyden önce ses sorunu olan çocuğa tıbbi yaklaşımın multidisipliner olması gerekiyor. Kulak burun boğaz uzmanı, konuşma dil patoloji uzmanı, pediatri uzmanı, ebeveynler ve duruma göre eklenebilecek diğer disiplinler, gastroenteroloji, çocuk psikiyatri gibi ekipte yer almalıdır. Sesin değerlendirilmesinde aileden alınan hikayenin yanı sıra çocuk ile yapılacak karşılıklı konuşmanın da önemi çok büyük. Çocuğun hikayesi dinlenirken sesin durumu, sesin durumuna bağlı olarak çocuğun ev içinde iletişim kurma yetisinin nasıl etkilendiği, ev dışında iletişim kurup kurmada güçlük çekip çekmediği, evde ve okulda iletişim konusunda ne derecede destek alabildiği, ses sorununa bağlı kişisel sosyal gelişimde sorun yaşayıp yaşamadığı ve çocuğun sesi konusunda kaygılarının olup olmadığı da değerlendirilmelidir.